Selam arkadaşım, başarıyorum yayınları relax T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu bölümde birinci bölümle ilgili olarak geliştiren test üçü çözeceğiz. Hadi sorulara başlıyoruz.
Evet, birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. dokuz bölümden oluşan labirent odasının ilerleme kuralları aşağıda belirtildiği gibidir diyor. A küçük sıfır büyük B büyük C'dir. Her bölmedeki ifadenin işareti bulunur ve bulunan cevabı veren kapıda diğer bölmeye geçiş yapılır diyor. Daha önce geçilen bir kapıdan bir daha geçiş yapılamaz. En son doğru cevaba ulaştığı kapıdan çıkış yapılır. Labirentte giriş kapısından giren Ayça doğru çıkıştan çıkmayı başarmıştır. Buna göre Ayça kaçıncı çıkıştan çıkmıştır? Şimdi buradan girdik arkadaşlar. İşaretleri bula bula gideceğiz. A negatif sayıymış, eksi B ve C pozitif sayılarmış. Şimdi e, öncelikle A kare çarpı B'ye bakalım. A kare, şimdi her sayının çift kuvveti pozitiftir zaten. E, B de pozitif bir sayı olduğu için bunların çarpımı pozitiftir. Hemen yandaki kapıdan geçtik. A çarpı B çarpı C'ye bakacağız. Eksi, artı, artı. Bunları çarptığımızda sonucumuz ne geliyor? Eksi geliyor. Hemen eksi kapısından geçtik. B artı C'ye geldik. İki tane pozitif sayı bunlar. B ile C pozitif sayılardı. İki pozitif sayının toplamı yine bir pozitif sayı olduğu için artı işaretli kapıdan geçip şuraya geldik. A çarpı C üssü dörde bakalım. Bakın yine çift kuvvet var. Çift kuvvetlerde örneklerde söyledik. Her zaman sonuç pozitif çıkıyordu. C üssü dört pozitiftir. A da negatif bir sayı olduğu için eksi ile artının çarpımı eksi, yani eksi kapıdan geçtik. Peki A eksi C'ye geldik arkadaşlar. Burada da şuna bakacağız. Ee, küçük sayıdan büyük sayı çıkarıyoruz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarttığımızda, örneklerde söyledik yine biz bunu. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarttığımızda her zaman sonucumuz arkadaşlar eksidir. İşaretlere bakmana gerek yok. E o zaman eksi kapısından geçtik. A çarpı B kare çarpı C'ye geldik. B karenin işareti her zaman artıdır. A eksiydi, C artıydı. Bu üçünü çarptığımızda eksi oldu. Yine eksi kapısından geçtim. A kare çarpı B çarpı C'ye bakıyorum. A karenin işareti artı, B artı C artıydı. Bunların üçünün çarpımı artı olduğu için artı kapısından geçtik. Gördüğünüz gibi çıkışı tamamlamış olduk. Birinci çıkıştan Ayça çıkmış olacaktır. Devam edelim ikinci sorumuzla. Evet, ikinci soruda arkadaşlar üç arkadaş akıllarından birer tam sayı tutup sayıyı kağıda yazıp Eren'e veriyorlar. Eren kağıtlara bakarak üç arkadaşa aşağıdaki bilgileri veriyor. Mor ile yeşil kağıttaki sayıların çarpımı negatif. Yeşil ile sarı kağıttaki sayıların toplamı her zaman pozitif. Mor ile sarı kağıttaki sayıların çarpımı negatif bulunuyor. Buna göre Lara aşağıdaki sayılardan hangisini yazmış olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Mor ve yeşil kağıtlardakilerin çarpımı negatif olduğuna göre morla yeşil zıt işaretli olmalıdır. Yani biri artı biri eksi veya bu eksi bu artı olabilir.
Yeşil ile sarı kağıttaki sayıların toplamı her zaman pozitifmiş. Şimdi iki sayının toplamı her zaman pozitifse bu sayıların ikisinin de artı olması lazım. O zaman yeşil kağıt artı ise sarı da artı olmalıdır. O zaman şu birinci seçeneğimiz arkadaşlar ne oldu? İptal oldu artık. Yani mor eksi, yeşil artı, sarı da artı olmalıdır. Morla sarının çarpımının da bakın dikkat edin eksi ile artının çarpımı eksi olduğunu görmüş olduk. Yani üçüncü ifade de aslında bunlarla sağlanmış oldu. Bu bilgilere göre Lara aşağıdaki sayılardan hangisini yazmış olabilir? Lara pozitif bir sayı yazdığına göre şıklara baktığımızda Edirne'yi yazmış olabilir deriz. Üçüncü soruya geçelim. X küçük Y küçük sıfır küçük Z olmak üzere böyle bir sıralama verilmiş. Tablodaki ifadelerin sonuçları pozitif olanları kırmızıya, negatif olanları maviye boyarsak elde edilen görüntü hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. X artı Y. Şimdi iki tane negatif sayı bunlar. İki negatif sayının toplamı arkadaşlar negatif sayıdır. Peki Z eksi Y. Bunu da şöyle bakacağız. Büyük eksi küçük. Yani Z büyük sayı, Y küçük sayı. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttığınızda sonuç artı olacaktır her zaman. Dolayısıyla eksinin artıya bölümü eksidir arkadaşlar. Ne yapıyordu? Negatif olanları maviye boyuyordu. O zaman sol üst köşe mavi olacak. C'yi, E'yi ve A'yı elemiş olduk. Şimdi şunu bulursak herhalde cevabı bulacağız. Gördüğünüz gibi sağ üst köşe birinde B seçeneğinde mavi, ötekinde kırmızı. Şunu bulalım. X eksi Y. Şimdi biz e, küçükten büyüğü çıkarıyoruz. Bakın küçükten büyüğü çıkarırsak sonuç eksi olacak. X eksi Z yine küçükten büyüğü çıkarıyoruz. Sonuç eksi olacak. Eksi ile eksinin bölümü artı olacağı için bu sağ üst köşenin sonucu pozitif oldu. Pozitif olanı kırmızıya boyuyorduk. O zaman sağ üst köşe kırmızı olan D seçeneğidir. Cevabı bu şekilde bulmuş olacağız. Dördüncü soruya gelelim. Dördüncü soruda ışıklı bir panonun ışık yanan bölümlerinde A B C yazmaktadır. Harfin işareti pozitif ise mavi, negatif ise yeşil ışık yanmaktadır. Bu ifadelere göre panoda yanan ışıklar aşağıdakilerden hangisi gibi olur denilmiş arkadaşlar. Şimdi biz bu sorularda ne yapıyorduk? Çift kuvvet olanları siliyorduk, kapatıyorduk daha doğrusu. B kare bakın her zaman pozitif olduğu için bunu kapatalım. C üssü dördü de kapatalım. Bunlar daima pozitif olduğu için bizim bunlarla işimiz yok arkadaşlar. Şimdi ilke baktığımızda A çarpı B kare negatif dediğine göre e, B kareyi kapattığımıza göre A'nın buradan negatif olması gerektiğini buluruz. Yani A'nın işareti nedir? Eksidir. Şimdi ikinciye geçelim. A eksi ise eğer, şimdi C üssü dördü kapatmıştık zaten, devre dışı bırakmıştık. Şimdi A ile B üssü yedinin çarpımı pozitif. Eksi ile eksinin çarpımının pozitif olması lazım. E, B üssü yedinin eksi olabilmesi için B'nin ne olması lazım? İşaretinin eksi olması lazım.
Peki üçüncüye geldiğimizde B eksi ise arkadaşlar C üssü beş ile eksi bir sayının çarpımının eksi çıkması için C üssü beşin pozitif olması lazım. Yani bunların zıt işaretli olması lazım sonucun eksi olması için. C'nin de buradan artı olması gerektiğini söyleriz. Şimdi bize ne diyordu? Pozitif olanları maviye, o zaman C maviye boyanacak. A ile B de negatif olduğu için yeşile boyanacak. Yani panoda yanan ışıklar A B C sıralamasına göre verilmiş pano zaten. Yeşil, yeşil, mavi olacak. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruda yukarıda görseli verilen seksek oyununun kuralı atılan taş hangi sayıya gelirse ilk oraya zıplanıyor. Bundan sonra üzerine atladığı sayı ile aralarında asal sayı olan bir üstündeki kutulardan herhangi birine zıplayarak oyun tamamlanıyor. Kübra'nın ilk atışı dörde geldiğine göre, bakın dörde geldi. Oyun bitene kadar üzerine zıpladığı sayıların toplamı nedir? Şimdi dörde geldi. E, üst kutuya atlayacağız. Aralarında asal sayı olan, atladığı sayı ile yani dört ile aralarında asal sayı olan bir üstteki kutuya atacağız. Zaten yediye atlamak zorundayız mecburen. yediden sonra on dörde mi sekize mi atlayacağız? Şimdi yedi ile on dört aralarında asal değildir. Çünkü ikisi de yediye bölünüyorlar. yedi ile sekiz aralarında asaldır. Ortak bölenleri sadece bir var. Çünkü o zaman sekize atlar. Buradan mecbur dokuza atlayacak bir tane kutu var. Çünkü dokuzdan yukarıya atlarken altıya mı on beşe mi ona mı atlayacak? Şimdi e, altı ile ortak bölenleri var. üçe bölünüyorlar. altıya atlamayacak. on beşte de ortak bölenleri üç. üçe de on beşe de atlayamaz. O zaman ona atlayacak. Çünkü dokuz ile onun ortak böleni sadece bir var. Bize soruda ne diyordu? Oyun bitene kadar üzerine zıpladığı sayıların toplamı. dörde zıpladı, yediye, sekize, dokuza ve ona zıpladı arkadaşlar oyun bitene kadar. on dokuz, yirmi yedi, otuz dört ne yaptı? otuz sekiz yaptı. Yani cevabı D seçeneğinde bulmuş olacağız. altı numaralı soruya gelelim. Hacer bir zarı üç defa atıyor ve üst yüze gelen sayıları not alıyor. Üçüncü atışını da not aldığında yan yana yazan üç sayının aralarında asal olduğunu görüyor. Buna göre bu üç atıştan elde ettiği sayıların toplamı en fazla kaçtır demiş. Yani e, Hacer'in atışlarındaki sayılar bakın dört, altı ve x'miş arkadaşlar ve bu üçü aralarında asalmış. Şimdi üçü aralarında asal nasıl olur? Üçünün de, üçünün de bölündüğü sayı bir olacak arkadaşlar. Yani birden başka bunların üçünü de bölen ortak sayı olmaması lazım. Mesela x iki olamaz yani. Çünkü iki olduğunda dört, altı ve iki üçü de ikiye bölünüyorlar. Peki hocam x bir olabilir mi? Evet, bir olabilir. Yani dört, altı, bir aralarında asal sayılardır. Fakat biz en fazlayı bulacağız arkadaşlar. Peki E, o zaman en büyüğü deneyelim isterseniz. altı olabilir mi? altı, altı, dört ikiye bölündüğü için bu da bunlarla yani üçü aralarında asal olmazlar. Peki beş olabilir mi? beş sayısı arkadaşlar e, x beş olduğunda dört, altı, beşi incelediğimizde üçünün bölündüğü ortak sayı sadece bir vardır. Dolayısıyla x en fazla beş olabilir. Bunların bize toplamını soruyor. Topladığımızda cevabımızı on beş olarak D seçeneğinde bulmuş olacağız. yediye geldiğimizde aşağıdaki şekilde sağ taraftaki kutulara en üstten başlayıp e, sağa doğru ilerleyecek şekilde yirmi birden küçük asal sayılar büyükten küçüğe doğru sırayla yazılacaktır. Sol taraftaki kutulara en üstten başlanıp e, sola doğru yediden büyük asal sayılar e, küçükten büyüğe doğru sırası sırayla yazılacaktır. Beşgenin etrafındaki ikişerli kutular doldurulduktan sonra toplamları en büyük olanın cevabı beşgen içerisine yazılacaktır. Buna göre beşgen içerisine yazan sayı hangisidir diyor. Şimdi sağ taraftaki kutulara en üstten başlayıp sağa doğru ilerleyecek şekilde yirmi birden küçük asal sayılar büyükten küçüğe doğru sıralanacak diyor. yirmi birden küçük asal sayılar arkadaşlar nelerdir? on dokuzdur. Bakın sağa doğru ilerliyorum ben. Ondan sonra ne vardır? on yedi vardır. Sonra on üç vardır. Sonra on bir vardır. Sonra da ne vardır arkadaşlar? yedi vardır. Bakın yazdık. Peki sol taraftaki kutulara en üstten başlanıp yediden büyük asal sayılar küçükten büyüğe doğru yazılacak. yediden büyük asal sayılar on bir var, on üç var, on yedi var, on dokuz var ve de arkadaşlar on dokuzdan sonra ne var? yirmi üç var. Yazdık. Sonra ne diyordu? E, yaz doldurduktan sonra toplamları en büyük olanın cevabı. Şimdi bunlarda toplamları en büyük olan yirmi üç ile on yedi vardır tabii ki. Bunları topladığımızda kırk yapacaktır. Bunu diyor beşgenin içerisine yazacağız. O zaman beşgenin içerisine yazılan sayı kırk Edirne olarak cevabı bulmuş olacağız. sekiz numaralı soruya geldiğimizde yukarıda verilen bilgilerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Birinci madde, asal sayılar aynı zamanda aralarında asaldır. Aralarında asal tanımı neydi? Az önce soruda söyledik. E, ortak bölenleri sadece bir olan sayılardı. Ya da daha doğrusu şöyle diyebiliriz aslında, sadeleşmeyen sayılar. Şimdi asal sayılar arkadaşlar örnek verdiğimizde beş ile yedi sadece bire bölünmüyorlar mı ortak olarak? Sadeleşebilirler mi? Sadeleşmezler. O zaman asal sayılar aynı zamanda aralarında asaldır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Ardışık pozitif tek sayılar. Mesela bir ile üç gibi.
Bunlar aralarında asal mıdır? Evet, bunların sadece ortak bölenleri birdir. Başka sayıya bölünmezler birlikte. O zaman ardışık pozitif tek sayılar da aralarında asaldır. Ardışık çift sayılar. Mesela iki ile dört, dört ile altı. E bunların birden başka bölenleri var. Bakın bu bir ikiye bölünüyor. Bu bir iki dörde bölünüyor. Bakın ortak bölenleri incelediğinizde birden başka ortak bölenleri var. Ardışık çift sayılar aralarında asal olmazlar. dört. Bir sayısı bütün pozitif tam sayılarla aralarında asaldır. Evet, bir sayısı arkadaşlar bütün sayılarla aralarında asaldır. Çünkü bir ile hangi sayıyı incelersen incele birden başka ortak böleni olmaz. Dolayısıyla bu da kesin bir ifadedir, doğru ifadedir. Cevabımız bir, iki, dört, yani Bursa'da bulunmuş olacak. Hemen dokuzuncu soruya geçtim. Ee, A ile A artı B aralarında asal iki sayı olmak üzere on dört A yirmi bir A artı B olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Şimdi A ile A artı B aralarında asal sayılarsa buradaki espri şu: A ile A artı B sadeleşmeyen sayılar arkadaşlar. Şimdi verilen ifadeye bakarsanız burada on dört çarpı A yirmi bir çarpı A artı B var. Şimdi e, bunu bölüm durumunda yazsak aslında şöyle olabilir. A bölü A artı B, yani A artı B'yi sola bölü olarak attım. on dördü de buraya attım. yirmi bir bölü on dört. Şimdi A ile A artı B sadeleşmeyen sayılar. Fakat yirmi bir ile on dört sadeleşebiliyorlar. O zaman önce onları bir sadeleştirelim. yediye böl üç, yediye böl iki. Şimdi arkadaşım bu taraf sadeleşmeyen sayılar, bu taraf da sadeleşmeyen sayılardan oluştuğuna göre o zaman paylar paya, paydalar da paydalara eşit olacaktır. Yani A üç olacaktır kesinlikle. A artı B'nin de iki olması gerekiyor. E, A'yı üç bulduğuna göre B'nin kaç olması lazım? Tabii ki eksi bir olması lazım. O zaman A'yı üç, B'yi eksi bir olarak bulmuş oluruz. Buradan A çarpı B soruluyor. Eksi üç olarak cevabı bulmuş olacağız. Evet, geliştiren test üçü de burada tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.